Merhaba arkadaşlar. Bugün on dördüncü hafta dersimizle beraberiz. Şu ana kadar konularımızı bitirdik, büyük çoğunluğunu. Bu derste size çözüm yaparken bilgisayar programını kullanmanın önemini göstermek istiyorum. Bu amaçla örnek olarak bir trapez kesitli kanalın boyutlandırmasını vermek istedim. Bunun üzerinden elle çözüm, Excel üzerinde çözüm, MATLAB'de çözüm ve son olarak da optimizasyon yöntemleriyle çözüm. Aralarındaki farka bakacağız. Maliyet farklarına bakacağız. Nasıl etkileniyor? Bunları görmeye çalışacağız. Bir tane örnek sorumuz olsun. on metreküp bölü saniyelik debiye sahip sıfır nokta sıfır sıfır altı eğime sahip bir sulama kanalının projesinde bu debiyi geçirecek en az maliyete sahip trapez kesitli kanalı boyutlandırınız. Manning pürüzlük katsayısı sıfır nokta sıfır on altı alınacaktır diyor. Burada bazı özellikler vermiş. Tabi bunların hesabı ayrıyeten katılması lazım ama onları karıştırmayalım şu anda. Toprak hava payı, beton hava payını dikkate almayınız diyor. Ayrıyeten maliyet olarak da minimize etmeye çalışacağımız değil, sadece beton hacmi olması, kullanılacak betonun hacmi olması gerektiğini söyleniyor. Çünkü kazı maliyetleri de işin içine girebiliyor. Sadece bir yerden gitmeye çalışalım. Kanalın toplam uzunluğu yüz kilometre, beton kalınlığı yirmi santim ve bir metreküp betonun maliyetinde iki yüz elli lira olduğu düşünülüyor. Bunun için öncelikle hangi formülleri kullanacağız? Manning denklemini kullanacağız. Burada debiyi bulabilmek için bir bölü n çarpı a çarpı r üzeri iki bölü üç çarpı j üzeri bir bölü iki formülünü kullanacağız. Burada alanı bulabilmek için arkadaşlar T genişliğine ihtiyacımız var. T genişliği nedir? iki çarpı m çarpı h artı b'ye tekabül eder. Burada alan üst yüzey artı alt yüzey bölü iki çarpı h yüksekliği dediğimiz zaman sadeleştirmeleri yaparsak m çarpı h artı b çarpı h diye bir ifade elde etmiş oluruz. Peki U ne eşittir? U da ıslak çevremiz iki çarpı h çarpı karekök içinde bir artı m kare artı b ıslak yüzeyler. R de A bölü U olarak biliyoruz zaten bunları. Daha önceki derslerimizde de hidrolik dersinde de görmüştünüz. Şimdi burada çözümü yapabilmek için bakın M verilmemiş, H verilmemiş, B değeri verilmiş. Hiçbiri verilmediği için biz bunlardan bazılarını kabul etmemiz lazım. B'yi dört, M'yi iki alarak bu denklemleri yazmaya çalışıyorum. Burada görmüş olduğunuz denklem karşımıza çıkıyor. Burada H'ı deneme yanılma yöntemiyle bulmaya çalışıyorum ki oldukça uzun. Sürekli hesap makinesi kullanmanız lazım ve bulduğunuz değerin yanlış olduğu durumda H'ı yukarı veya aşağı değiştirmeniz lazım. Ayrıca burada bulduğunuz H değerine göre Froude sayısına da bakmamız lazım. Onu da şu anda yapmadım bu ders kapsamında. Yani sel rejimi olmaması lazım. Nehir rejimi olması lazım. Islak çevre dokuz nokta otuz iki olarak bulunuyor bu H yüksekliğinde. Ve maliyete baktığımızda yüz kilometrelik bir hat üzerinde kırk altı nokta altı milyon T L'lik beton kullanıldığı ortaya çıkıyor. Şimdi böyle bir sonuç bulduk. Bu B dört iken M iki iken H de bir on dokuz iken bu on metreküp bölü saniyelik debiyi geçirebiliyorsun. Bundan daha iyisi var mı? Bunun için deneme yapmanız gerekiyor tekrar. Mesela B sabit dört olarak bıraktım. M'yi bir olarak aldım. Tekrar çözdüğüm zaman H'ı bir nokta otuz iki bulduk. H büyümüş olmasına rağmen M'den dolayı U'muz yedi nokta yetmiş üçe düştü. Ve tekrar maliyet hesapladığımızda yaklaşık olarak otuz sekiz nokta altı milyon T L bir maliyet. Bir öncekinde kırk altı nokta altı milyondu. Yaklaşık olarak sekiz milyon T L bir azalma oldu. Peki bundan daha iyisi var mıdır? Yine denememiz gerekiyor. Bunun için son olarak bir tane daha deneme yapayım. Örneğin B beş metre M bir olsun. Bunu tekrar alanını, ıslak çevresini, hidrolik yarıçapını bulduğumuz zaman H'ı bir nokta on yedi olarak tespit ediyoruz. U'muz da sekiz nokta üç ve maliyete baktığımız zaman yaklaşık kırk bir buçuk milyon lira yapıyor. Şu anda üç tane mühendisin üç tane çözüm yaptığını düşünürsek, bakın birincisi kırk altı nokta altı milyon, ikincisi otuz sekiz nokta altı milyon, üçüncüsü ise kırk bir buçuk milyon lira bulmuş oldu. Şu anda bulduğum bildiklerimizden en minimum ile maksimum arasında yaklaşık sekiz milyon lira bir fark oluşmuş oldu. Peki bu en iyisi mi? Onu bilemiyoruz. Onu bilemediğimiz için bizim defalarca deneme yapmamız lazım. Ama elle yapılınca e, belli bir yerde bunun kesilmesi gerekiyor. Bunun için Excel'le yaptığımız zaman biraz daha fazla deneme yanılma yapabiliyoruz. MATLAB'le yaparsak daha hızlı bir şekilde bu deneme yanılmaları tekrarlayabiliyoruz. Ama optimizasyon kullanırsak bizim adımıza yüzlerce mühendisin aynı anda binlerce çözüm yaparak birkaç dakika içerisinde belki on binlerce belki yüz binlerce çözüm içerisinden en uygununu bize vermesi sağlanmış oluyor. Böylelikle maliyetler minimuma indirilebiliyor. Bu da mühendislik açısından çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden e, sizi mühendislik problemlerini çözerken bilgisayar kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bunun için de bu dersi hazırladım zaten. Bunu görerek isteyen yine elle çözümüne devam edebilir, isteyen Excel'e dönebilir, isteyen optimizasyon yöntemlerine geçebilir. Benim amacım burada size farkı göstermek, aradaki farkı görerekten ne kadar hızlı olunabildiğini, problemlerin çözümüne ne kadar çabuk ulaşabildiğini, en ekonomik çözümü de bulabildiğimizi göstermek. Şimdi Excel'e geçiyorum.
Bakın burada bir Excel'de daha önceden hazırlamış olduğum bir satırlık program var. Burada şunlar bizim değiştireceğimiz olanlar. Şunlar bize verilmiş olanlar. Bunları şu şekilde kopyalayayım. Buradakini tekrar yapmaya çalışalım. Alan nasıl bulunuyor? Demin göstermiştik. Alan M çarpı H. M çarpı H artı B demiştik. Parantez dışında çarpı H olduğunu ifade etmiştik. Peki U'yu nasıl buluyoruz? U eşittir iki çarpı H çarpı karekök içinde bir artı M kare. bir artı M'nin karesi, parantezi kapatıyorum. Üzeri sıfır nokta beş artı B genişliği diyorum. Bunu da bulmuş oluyoruz. Peki hidrolik yarıçap eşittir alan bölü ıslak çevre. Bunu da bulduk. Daha sonra debi Manning formülünü uyguluyorum. Eşittir dedim. Alan çarpı hidrolik yarıçap üzeri parantez içinde iki bölü üç parantezi kapatıyorum. Çarpı J üzeri sıfır nokta beş bölü pürüzlük katsayısı. Bunu da bulduktan sonra son olarak maliyete geçelim. Maliyet nasıl yapacağız? Beton hacmi olduğuna göre ıslak çevre çarpı sıfır nokta iki kalınlığında bir beton çarpı yüz kilometre, metreye çevirelim. üç sıfır koyduk. Çarpı iki yüz elli lirada betonun maliyeti. Bu da bizim beton maliyetimiz oldu. Virgülden kurtaralım ve ondalıklı şekilde yazmaya çalışalım. Kolay gözükmesi açısından bakın kırk nokta altı yüz doksan yedi. Şimdi bizim amacımız şurada gördüğümüz kısmı bizim ulaşacağımız debiye getirmek. Bunun için de buradaki değerleri oynamamız gerekiyor. Örneğin beşe bir, bir nokta on yedi demiştik. Az önceki denklemde bulduk. Bakın Q'yu elde ettik. Maliyet kırk bir buçuk. Şimdi Excel olduğu için bu iş biraz daha kolaylaşacak. Bakın bunların hepsinden kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapıyorum. Farklı farklı çözümler elde edebileceğim. Mesela burada B'yi dört alalım. M'yi bir buçuk alalım. H'ı bulmaya çalışalım. H bir nokta üç desek fazla oldu. bir nokta yirmi yedi diyorum. bir nokta yirmi iki, bir nokta yirmi dört elde etmiş olduk. Bakın kaç çıktı? kırk iki nokta üç milyon. Bu sefer B'yi beş buçuk alıp M'yi iki alıyorum. Buna göre H yüksekliğini değiştiriyorum. bir metre, bir nokta bir metre, bir nokta sıfır bir metre, bir nokta sıfır beş metre, bir nokta sıfır üç. Burada da elde ettik. Bakın burada da kaç çıktı? elli milyon çıktı. B dört iken M iki bir nokta otuz iki aldık. Fazla çıktı. bir nokta yirmi aldık. bir nokta on yedi aldık. bir nokta on dokuz aldık. Zaten az önce de bunu bulmuştuk. kırk altı nokta altı milyon. dörde bir yapıyorum. bir nokta otuz iki. Bakın otuz sekiz nokta altı milyon. B'yi üç yapalım. M'yi iki yapıyorum. Ve H'ı bulmaya çalışıyorum. H bir buçuk yapalım. bir nokta dört yapalım. bir nokta üç yapalım. bir nokta otuz iki. Bakın maliyet bunda da kırk dört buçuk milyon çıktı. Son bir tane daha oluşturalım. Örneğin dört buçuk metre. M'yi bir alalım. H'ı değiştirelim. bir nokta on iki, bir nokta yirmi, bir nokta yirmi iki, bir nokta yirmi üç, bir nokta yirmi dört. Bu da kırk milyon lira fiyat tuttu. Şimdi bu şekilde deneme yanılma yaparak bunu da bulabiliriz. Ama bakın sürekli deneme yapmak zorundayım. H'ı değiştirmek zorunda kaldım. Yine bir kendimce çaba harcıyorum. Bunu MATLAB'le yaparsak bu H bulma çabasını da yapmayacağız. Sadece B'yi ve M'yi vereceğiz. H'ı kendisi bulacak. Ama optimizasyon yaparsak ona da gerek kalmayacak. Hem B'yi hem M'yi hem H'ı kendi değiştirecek ve kendisi en iyi sonucu bulacak. Şimdi öncelikle bir MATLAB'e bakalım. Daha sonra optimizasyona bakarız. Şimdi MATLAB'e geçelim arkadaşlar. Yalnız MATLAB'de anlatırken bu hemen anlatılacak bir konu değil. MATLAB'in kodlarını öğrenmeniz gerekiyor. Fakat kodları öğrenmek isterseniz yine benim MATLAB'le ilgili videolarım var. Onlara bakabilirsiniz. Ancak ben şu anda size nasıl yapıldığını anlatayım. Ne kadar da kısa olduğunu görmüş olun. Burada B eşittir diyorum. Örneğin bunu input dışarıdan girdiğiyle girelim. B değerini giriniz diye bir yazı çıksın.
M değeri input diyorum. M değerini giriniz yazsın. Daha sonra h değerini bulduracağız fakat bir tane for diyelim. Kendisi bulacağı için h eşittir birden başlasın. sıfır nokta sıfır sıfır bir hassasiyette atıyorum beşe kadar gitsin. Bu en basit hali şu anda. Daha başka formüllerde kullanabilirim ama kısa olması amacıyla alanı bulduracağım. Alan neye eşitti? Parantez içinde m çarpı h artı b değeri, parantezi kapattım, çarpı h diyorum. Islak çevreye bakalım. iki çarpı h çarpı parantez içinde bir artı m kare üzeri sıfır nokta beş artı b genişliği diyorum. R için alan bölü ıslak çevre diyorum. Daha sonra işte J'yi ve M'yi, N'yi de verildiğini varsayarak debiyi bulalım. Burada J'yi ve N'yi de yine yukarıdaki gibi elle girdi alabilirdik ama şimdilik onu almayalım. Q eşittir diyorum. A çarpı R üzeri iki bölü üç çarpı sıfır nokta sıfır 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 altı üzeri sıfır nokta beş diyelim bölü sıfır nokta sıfır on altı Manning pürüzlük katsayısını alalım. Bunu da bulduktan sonra bir de başlangıçta bizde, bizden debi istesin. Ya da debiyi şu anda on, ona göre yaptık. Ona göre sabit alalım. Diyelim ki buradaki if eğer Q büyük eşitse ondan, bu durumda sistemi kırsın ve bize h değerini yazdırsın. Bu kadar basit. Bakın on iki satırlık bir kod yazdık. Hatta bunu her seferinde temizlemek için Clear yazayım. Bunlar MATLAB ile ilgili programlar. Bakın şimdi çalıştıracağım. Önce kaydetmemi istiyor. Boyut diye kaydedeyim rastgele bir isimle. B değerini giriniz diyor. B değerini dört aldım. M değerini giriniz diyor. M değerini bir aldım. Bakın bir nokta otuz bir kırk aldı. Az önce bir nokta otuz iki demiştik buna. Biraz daha hassas çalışabildik. Ha, neyi unuttuk? Maliyeti de hesaplasın bize. Maliyet diyelim. U çarpı sıfır nokta iki çarpı yüz kilometre metreye çevirdik çarpı iki yüz elli lira. Bunu da bulsun. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın benden ne istiyor? B değerini giriniz diyor. dört. M değerini giriniz diyor. bir. Maliyeti otuz sekiz buçuk milyon buldu. Tekrar çalıştırıyorum bakın. B değerini giriniz diyor. dört. M değerini giriniz diyor. iki. Maliyeti kaç buldu? dört nokta kırk altı nokta dört milyon buldu. Yüksekliği de bir nokta on sekiz buldu. Az önce Excel'de mesela bunu bir nokta on dokuz bulmuştuk gibi. Artık ne, ne yapmıyoruz? Artık H değerini deneme yanılma yöntemiyle bulmuyoruz. Bu şekilde buluyoruz. Ha, burada tabi sel rejimine karşı sonuç çıkmaması için birden başlattım. Sıfırdan başlatırsanız artı bir de Freud koymanız lazımdı. E, Freud daha geniş kapsamlı sorular için burada Freud'u da kullanabiliriz. Hatta kullanmamız gerekir. Şu anda örneği basitleştirmek amacıyla Freud'u kullanmadım. Şimdi arkadaşlar optimizasyon nasıl yapılıyor? Bu optimizasyonu göstereyim. Son olarak optimizasyona geçelim. Bakın optimizasyon içinde bir tane function yazdım. Y ve X'e bağlı. Bunun formülü şu anda açıklamayacağım ama e, bu şekilde oluşturulduğunu bilin. Yine bunun benim videolarımın arasında optimizasyonla ilgili bir kısım var. Merak edenler onlara da bakabilir. Bu function'ı yazdıktan sonra MATLAB'in arayüzü var. Optim Tool yazarak bu arayüze geçiyorum. Bakın arayüze geçtikten sonra burada benim Genetik algoritma multi object'i kullanıyorum. Tabi siz bunun başka versiyonlarını da kullanabilirsiniz yine. Burada e, örnek olması amacıyla bunu gösteriyorum. Buraya fonksiyonun ismini yazıyorum. Boyut. Kaç tane değişkenim var? üç tane değişkenim var. Bunu yazıyorum. Daha sonra buraya alt sınırlar ve üst sınırlar yazıyorum. Hangi değişkenlerim var? B genişliği, M eğimi ve H yüksekliği. Bakın şu anda start diyorum. Bilgisayar benim adıma yüz altı tane deneme yaptı. Bu denemeleri yaparken yüzer tane mühendis çalıştırmış oldu. Ve bakın kaç buldu? üç nokta otuz dokuz yani pardon otuz üç nokta doksan yedi milyon buldu. Az önceki sonuçlarımızda kaç bulmuştuk en düşük? otuz sekiz nokta altı milyon bulmuştuk. Onun da altı olduğunu gördük. Peki değerler kaç? Bakın B'yi iki nokta altmış iki, M'yi sıfır nokta elli bir, H'ı da bir nokta seksen beş alarak bu çözümü buldu. Yalnız şöyle bir şey var. Tabi optimizasyon yöntemleri de kesin sonucu size vermez. Fakat en iyilerini verir. Bunun için tekrar start dediğiniz zaman başka bir tane daha çözüm bulur. Bakın bu da kaç çıktı? üç nokta otuz dokuz, yine otuz üç nokta doksan sekiz milyon çıktı. Bunu da optimizasyonu da yine defalarca çalıştırıp en uygununu bulmaya çalışın. Örneğin buradaki iki nokta altmış biri, sıfır nokta beş yüz elli yediyi, bir nokta seksen ikiyi az önceki Excel'de yazarak yine göstermeye çalışalım. iki nokta altmış bir, sıfır nokta beş yüz elli yedi, bir nokta sekiz yüz yirmi dokuz. Bakın şimdi bu değerleri buraya yazmaya çalışayım. iki nokta altmış bir, sıfır nokta beş yüz elli yedi ve bir nokta sekiz yüz yirmi dokuz. Bunu yazdığımız zaman debinin on olduğunu görüyorsunuz ve maliyetinde otuz üç nokta doksan sekiz milyona düşürüldüğünü görüyorsunuz. Şu ana kadar bulduğumuz en iyi sonuç otuz sekiz nokta altı idi. Ama optimizasyonla bulduğumuz sonuç otuz üç nokta dokuz yüz seksen beş. Bu neden önemli arkadaşlar? Bakın, bir mühendis bunu bu maliyetle de çözebilir. Bir mühendis bunu bu maliyetle de çözebilir. Bir mühendis bunu bu maliyetle de çözebilir. Bunu garantilemenin en iyi yolu optimizasyon yapmaktır. Çünkü belki yüz binlerce sonuç buluyor. Bu yüz binlerce sonuç arasından en iyisini buluyor. Sizin kişisel olarak hele hele elle çözüm yaparak bunu bu, bu kadar çok yapabilmeniz imkansızdır. Bu nedenle optimizasyon programını kullanmanızda fayda var. Arkadaşlar bu dönemlik bu kadar. İnşallah önümüzdeki dönem bir kısmınızla su kaynakları projede de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.